Zaten bildiğiniz gibi son Avrupa şampiyonuyuz grup halinde. Ve en son yapılan, bizim Ardeşen'de yapılan, sizlerin de beraber yaptığımız Euro Cup'ta da yine kupayı biz almıştık. Şu anda aşağı yukarı 50'ye yakın bir ülkenin katılımı ile Dünya Şampiyonası'na gidiyoruz. Rakiplerimiz yine İngilizler, Ruslar, Çekler gibi rakiplerle yarışacağız. İki takım olarak hazırlandık. U19 ve U23 milli takım olarak hazırlandık. İki branşta yarışacağız. U19'da hedef, direkt olarak kilitlendiğimiz hedef Dünya Kupası. U19'da, U23'te de tabii katılımın çok yoğun olduğu bir bölüm. Biz orada yeni yeni de hazırlanıyoruz ama arkadaşlarımızla çok iyi kilitlendik. Bir ilk üçe girme hedefimiz var. Eğer girebilirsek tabii bizim için çok iyi bir sonuç olacak.
Rafting bölgemizin, ülkemizin önemli spor branşlarından bir tanesi. Sadece spor branşı değil, turizmle ilgili de önemli bir aktiviteye ev sahipliği yapan bir branş. Güzel bir spor, onu söyleyeyim. Bizlerin de severek yaptığı, heyecan duyduğumuz bir branş. Yaptığınız işi önemsiyorsunuz ki dünya şampiyonasına gidiyorsunuz. Yaptığınız işi önemsediniz ki Yeni Zelanda'da madalyalarla döndünüz. Ülke tarihinde ilk olmuştur. En son Avrupa Euro Cup şampiyonasında da ilimizi ve ülkemizi iyi temsil ettiniz ki madalyalar aldık arkadaşlar. Ben medyanın huzurunda, basın huzurunda sizlere teşekkür ediyorum. Tabii sizlerin ulaşacağı başarılar, alacağınız madalyalar inşallah gelişmekte olan sporlar branşından ayrılıp rafting'i de bir federasyon yapmakla ilgili de önemli bir süreç yürütüyoruz. Ama bu nereden geçiyor? Sizlerin başarısından geçiyor arkadaşlar. Ben bunu çok önemsiyorum. İnşallah federasyon yapmakla ilgili önemli bir süreç yürüyor. Bu konuda Gençlik Spor Bakanlığımızda çalışmalarımız devam ediyor. Siyasetçilerimizle, milletvekillerimizle konuyu takip ediyoruz. Hatta bakanlara kadar ulaştırdık. İnşallah Endonezya'dan alacağınız sonuçlar bu işi perçinleyecektir. Bu doğrultuda da heyecanınızı daha üst noktalara taşımanızı istiyorum. Bir belediye başkanı olarak, raftingin içinde bulunan bir abiniz olarak bunu sizlerden istiyorum. Ardeşen'de kamp yaptınız. İnşallah iyi bir kamp dönemi geçirmişsinizdir. Bunun yansımaları da Endonezya'da göreceğiz. Bizler de bir aksilik olmazsa yarışların olduğu kısmında vaktimizi ayırıp sizlerle birlikte olmakla ilgili bir hedefimiz de var. Tabii çok yoğunuz arkadaşlar. Yani nefes alamıyoruz. Sahadaki iş ve işlemlerimiz özellikle kar yağmadan bazı şeylerin tamamlanması lazım. Altyapı ve üst yapı ile ilgili. Yeni hükümet de inşallah bugün ve yarın kuruluyor. Kurulunca da istek ve taleplerimizin sene sonu itibariyle takip edilmesi lazım Ankara'da.
Bunlarla ilgili çalışmalarımız var ama 2018'de Rize ilimizde bir dünya şampiyonası yapmakla ilgili de hevesimiz var, hedefimiz var. Bu doğrultuda da bizim çalışmalarımız bundan sonra ivmesi her an yükselerek devam edecek. Tabii oraya gelmemizin en büyük sebeplerinden hem sizlerle birlikte olmak hem de 2018'deki bölgemizde, ilçemizde yapılacak olan dünya şampiyonasında ev sahipliğini biz yapacağız inşallah bir aksilik olmazsa. Bu ev sahipliğini nasıl yapabiliriz? Eksiklikleri, fazlalıkları, aradaki oluşabilecek sıkıntıları bir de yerinde görelim ve bu doğrultuda da eksikliğimiz az olsun dedik. Euro Cup şampiyonasını başarıyla atlattık. Çok eksiğimiz olmadı. Ufak tefek eksikliklerle tamamlamış olduk. Hani derler ya, alnımızın akıyla bitirmiş olduk bir şampiyonayı. Tabii yapacağımız dünya şampiyonası ölçeği çok büyük bir şampiyona olacak. Böyle bir işe talibiz. İnşallah bunu da hakkıyla yerine getirebiliriz. İnşallah federasyon, Dünya Rafting Federasyonu bunu onaylar ve biz burada yapacağımız şampiyonayı el ele verip güç birliği yapıp inşallah bunu başaracağız arkadaşlar. Ben sizlere teşekkür ediyorum. Sporcu kardeşlerimize hepsi pırıl pırıl. Bu işin heyecanını duyan arkadaşlarımız bir kısmını da yakından tanıyorum. İnşallah önümüzdeki süreç sizler için, bizler için hayırlı olur. İlimiz için, ilçemiz için, ülkemiz için, yaptığımız spor için hayırlı olsun. Dua ve temennisinde bulunuyorum. Tekrar bizleri ziyaret ettiğinizden ötürü Sayın Başkan, sporcu arkadaşlarım ve sporcu kardeşlerime de teşekkür